Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kalemliğimin içinde ne var videosu ve kalemlerimi tanıtacağım. Size önerdiğim kalemleri de söyleyeceğim. Şimdi benim şöyle bir kalemliğim var. Shine Like a Star yazıyor üstünde. Bu şekilde böyle bir kalemlik. Şöyle açılıyor. Bu kalemliğime önemli notlarımı almak için kullandığım kalemlerimi koyuyorum. Globox'ın kalemleri ve Faber-Castell'in kalemleri. Yani bu şekilde bir kalemliğim var. Evet, şimdi kalemlerimi size göstereyim şu şekilde. Globox'ın dörtlü seti. Şöyle göstereyim. Evet. Ve bir tane de Faber-Castell kalemim var. Fosforlu. Bunları hemen içine koyayım. Bu kalemlerimi çok seviyorum ve öneriyorum. Evet. Bu kalemleri bayağı bir öneriyorum. Faber-Castell'in ve Globox'ın bu önemli kalemleri. Benim Globox'ın şöyle bir kalemleri var. Tekrardan. Bunlar ince uçlu kalem. Şöyle onlu seti. Evet, bu şekilde. İnce uçlu kalem biliyorsunuzdur. Böyle ince uçlu. Bu da defterime yazı yazarken not almam için kullandığım bir kalemim. Şimdi benim asıl kalemliğim bu. Altın sarısı hologram kalemlik. Evet, hologram kalemlik. Işığımı şu tarafa alıyorum. Hologram kalemlik. Şimdi içinde benim nelerim var size göstereyim. Evet. Öncelikle kalemliğimin içinde şöyle çok tatlı anime bir kedi kalemim var. Bu şekilde. Evet. Burada bu şekilde elmas böyle bir kalemliğim var. Evet, kalemim var. Pardon. Love Sun. Böyle bir kalemlik. Kalem. Ay, kalemlik deyip duruyorum. Oh. Evet, burada 2B uçlu kalın uçlu kalemimiz var. Şöyle, bunların ucu normal 07 uçtan daha kalın oluyor. Bunun ucunu da gösteririm sonra size. Bu kalın. Bunlar normal 07. Evet. Normal 07 uç, onlarınki bayağı kalın. Böyle bir tane baykuşlu uç kutusu var bende. Evet, bu şekilde. Bir dakika, şöyle koyayım bunu. Parrot'un dörtlü simli tükenmez kalemi var. Bir dakika. Evet, bu şekilde Parrot'un simli kalemleri var bende. Tükenmez. Buna da not alıyorum. Burada Red Apple'ın mor bir kalemi. Çok güzel yazıyor bu da, 07 uç.
Burada 3 tane Türkçe dersinde kullandığım 3 tane tükenmez kalemim var. Burada da en sevdiğim elmaslı kalemim var. Şu şekilde. Buna bayılıyorum. Burada da bunun yazısı çok iyi. Size çok öneririm. Yani eğer güzel yazmak istiyorsanız. Yani şu kalem mi, şu kalem mi derseniz bu derim. Ama görünüşü bunun da güzel. Bu da güzel yazıyor. Fakat bu dipin kalemi, dipin kalemleri var bende bir sürü. Ben öneririm çünkü çok güzel yazıyor. Bu onlardan bir tanesi. Lila, mor yani. Ben bunu seviyorum. Şimdi bunları hemen koyayım. Sonra diğer kalemliğe geçelim. Ha bir de benim şurada, pardon göstermemişim. Şöyle bir silgim var. Kedili. Bunları biliyorsunuz dolma kalemler de var. Bunlar da dolma silgi. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde şimdi bunu sonra kapatırım. Şöyle koyalım. Burada böyle tüylü, yumuşak, kedi tüyü gibi, Max'in tüyleri gibi, şekerin tüyleri gibi kalemliğim var. İçinde ne var? İçinde şu şekilde. Bu neymiş? Big'in kalemleri var bende şu an. Göstereyim. Evet, bu şekilde Big'in bir sürü kalemi. Aa, bu kaçmış. Böyle bir 07 kalemim de var. Evet, bu şekilde Big'in kalemleri var burada da. Bunları geri koyayım. Evet. Şimdi bunlar kalemliklerim. Kalemliklerim içindekileri geçiyoruz. Evet, şimdi benim kalemliğimde böyle bir kalın uçlu. Evet. Kalın bir kalemim var. Bunlar kalın kalemler. Evet. Fosforlu kaçmış buraya iki tane. Bir dakika. Şöyle bir kalemlik var. Yani kalem, ah konuşamadım, masada durması için. Bu şekilde keçeli kalemlerim var. Bunlarla resim yaparken çok kullanıyorum. Burada çok bayıldığım bir kalemlik var. Bu kalemlik, bir dakika bunu koyamadım. Bu kalemliği babam almıştı. Bana yurt dışından getirmişti. Evet, böyle. Tabii çok eskiden. Şu an koronavirüsü falan var. Almadık. Evet, şöyle Hello My Friends. Böyle tatlış. Evet. Işığımı düzeltiyorum. Böyle bir kalem. Bunun içinde de fosforlu kalemlerimi kullanıyorum.
School time. Yazıyı okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Evet. Şimdi burada da şu şekilde. Şimdi böyle bir kalemim var. Trafikle ilgili bir derste gördüğümüzde bu kalemi vermişlerdi. Burada Big'in kalemleri var. Buraya kaçmış. Hemen koyalım. Evet. Burada tükenmez kalemlerim var. 07 uçlu kalemim var. Yedek kalemim. Burada çalıştığım için. Bu şekilde başlık kalemlerim de var. Parrot'un bunlar da. Bunları koymuyorum. Keçeli kalemimizi koyalım. Evet, bu şekilde. Bir şey uçtu, bir dakika. Evet. Böyle yani. Burada bir de normal kalem de var. Böyle. Evet, bu şekilde. Yani kısaca kalemlerimi tanıttım size. Bu da kalemlik değil. Bu başka bir şey. Sekreterlik. Yani böyle kısa bir sanki çalışma masa turu gibi oldu ama yani bu şekilde gösterdim. Evet, bunları da koyayım. Evet, şimdi kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Böyle videolar gelsin istiyorsanız bu videoya like atın ve yoruma yazın. Bir dahaki videomda da eğer bu video like fazla alırsa çantamda ne var yapacağım. Çantamda bir sürü şeylerim var. Tatlış tatlış. Merak ediyorsanız bu videoyu beğenin. Evet. Görüşmek üzere.